Merhaba Veronica.
Gaius.
Veronica. Buradaki resimdeki aynı kız değilsin, hayır.
Evet, ben fotoyla aynıyım, internette tanıştığın fotoğrafla aynıyım.
Sadece benimle dalga geçiyor olabilirsin, değil mi? Bu fotoğraftaki kızla tanışmak için tüm ülkeyi geçtim. Ve yaşlı bir kadın mı buluyorum?
Ben resimdeki ile aynıyım.
Hayır. Yaşınıza yalan söylediniz ve hala o resimle uğraştınız.
Gaius, Gaius lütfen, lütfen. Çok fazla ortak noktamız var. Sinema, sinema, parkurlar, yürüyüşler, kitaplar. Lütfen.
Hayır, hayır, lütfen, zorlamayın, lütfen zorlamayın. Kız.
İsteğiniz nedir?
Telefonunuz.
Altıda ayrılıyorum, tamam mı?
Seni orada bekliyor olacağım. Hanımefendi, sizi hastaneye götürecek birine de ihtiyacınız var. Baskı için bir çare mi? Affedersin.
Baskı azaldı, öyleydi.
Kimsin?
Lisans verir. Öyle. Güzel. Çok zengin. Ve böylece. Tanya.
Oh, bu kendine hizmet eden zevklerden bıktım. Sadece bir aşk istedim.
İstediğin her şeye sahibim.
Seni tanımıyorum bile.
Hayır, hayır. Genç bir beden istiyorsun. Bunu beğendiniz mi? Ve bunu sana verebilirim.
Ama bunu bana nasıl verebilirsin?
İnsanlar.
Veronica. Seni seviyorum.
Ama bunu nasıl yaptınız?
Sana yardım edebilecek tek kişi benim. Bedene sahip olmak. O garson.
Ve ne kadar?
Burada mesele para değil, hanımefendi. Sana yardımcı olabilirim. Değişen bedenler. O genç kadınla. Yetti artık. Dilersiniz. Ama ne dilediğinize çok dikkat edin.
Çünkü dilek yerine getirildikten sonra sen bir daha asla geri dönebilirsiniz.
Seni özledim, içinde. H M M M. W H O O P S. Merhaba, geldiniz. Tamam. Dir. Sana istemediğin hiçbir şeyi yapmayacağım, tamam.
İşte o yaşta, işte bu noktada. Çok karmaşık şeyler var.
Nasıl?
Hiçbir şey değil. Çok fazla konuşuyorum.
Biraz şarap ister misin? Bir kahve mi?
Ah. Bu yaşta kafein kötüdür.
Sağ.
Ah. Öpücüğün çok yumuşak.
Henüz hiçbir şey görmedin.
Biliyordum. Evlisiniz. Burada olmamalıydım.
Evlilik teklifini kabul edersen evleneceğim.
Ciddi misin?
O kapı ne kadar sıkıcı. Kapıya cevap vermek için oraya gitmeme izin ver, bu arada sen dinlenmeye git. Gitmek. Neydi o? Beni rahatsız etmemek için mesaj bıraktım.
Gerçekten üzgünüm efendim. Ama acil.
Yöneticiye şikayet edeceğim, hizmet kötü.
Gerçekten üzgünüm efendim. Ama gerçekten çok acil, tamam.
Nedir o?
İyi bir tane olsun. Gün. A H H H, o insanlar. Çok mizaçlılar.
Ah, sıkıcı adam. Vay canına. Veronica bir milyonerdir.
Bazı sorunlar.
H M M M. Sadece bir sorun. Sana bağlıyım.
Gaius. Evlilik hakkında söylediğin şey buydu. Doğru mu?
Bakmak. Sanırım kendimi çok fazla kaptırdım.
Evlilik hakkında konuştuğumuzda hepimiz eşitiz.
Ama birbirimizi daha sonra görebilir miyiz? Öyle.
Ciro. Olabilir, çalışacağım ama. Bu işten sonra olabilir.
İşten sonra gidiyorum, anlıyorum, tamam mı?
Canım.
Burada ne yapıyorsunuz?
Burada yaşıyorum. Peki nasıldı?
Oh, inanılmazdı. Ama üzücüydü.
Nasıl yani? Üzgün. Hayır. Ben. Bu korkaklıktır. Ağlayan bir kadın göremiyorum. İstediğiniz her şeyi zaten içeriyorsunuz. Neydi o?
Ya bir saat her şey biterse?
Ya da değil. İşaret. Bu sözleşme. Ve sen. Vasiyet. Devam etmek. Ebediyen. Şu anki haliyle. Bir dakika. Garsona gelince. Sizi vücudunuzu kullanmaya devam etmeye ikna ediyorum.
Teşekkürler.
Bu insanlar.
Merhaba Veronica. Seni gerçekten görmeye ihtiyacım vardı. Gerçekten yapacak her şeyimiz var. Seyahat. Plaj. Patika.
Tamam mı aşkım? Ama şimdi, ayaklarımı masaj yaptır. Rahatlamaya ihtiyacım var.
Ciro. Yaparım. Seninle birlikte olmaktan mutluyum, aşkım. Ve bunu yapmam gerekiyordu. Benimle evlenmek ister misin?
Yapmak istiyorum. İstemek.
Cayo Prestige'i aradın, şimdi cevap veremem. Daha sonra arayın veya mesajınızı bırakın.
Kayus, aşkım. Ben seni arıyorum. Ben zaten iş gününü bitirdim. Seni bekliyorum, tamam mı? Bir öpücük. Müstakbel karısından.
Seni bu hizmet için bulacak olan benim, aptalsın, içeri girmeme izin ver.
Kim o?
Aman. Onu içeri al, içeri al.
Yani para için bir kadınla evlenen sen misin?
Burada ne yapıyorsun?
Bana bedenimi geri ver. Ve hayatım. Zaten.
İstediğin bu değil miydi sevgilim?
İstedim ama artık istemiyorum. Ve bedenimi istiyorum, şimdi hayatımı istiyorum.
Burada neler oluyor?
Kes sesini. Ne dilediğinize çok dikkat edin.
Deniz nerede? Her şeyi benim için ayarladı.
Bütün bunları dileyen sen, o zaman. Dön.
Tamam, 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 tamam. Düzelteceğim. Biliyor musun? Kendinize saklayın.
Hey, kızım. Bana bir kahve daha ikram eder misin, lütfen?
Bana bunu yapma cesaretini nasıl gösterdin?
Sadece benden istediğin şeyi yaptım.
Hayatımı geri istiyorum. Vücudumu geri istiyorum.
Sevgilim. Hiçbir şeyi değiştiremem. Ve sen de değilsin. Sen. Bunu unuttum. Bunu imzaladınız mı? Ve. Ebediyen.
Hayatıma geri ihtiyacım var.
İstediğiniz her şeye sahipsiniz. Fethetmek zorundasın. Senin sevgilin. Nokta com. Gençliği. Rağmen. Seni parayla değiştirirdi.
Hayatımı geri ver. Talep ediyorum. Hayatım geri döndü.
Korkunç bir şey. Neden siz? Kullanmaz. Deneyiminiz. O genç bedeninde. Belki de yapamazsın. Bu sefer başarı. Ama. Sana bir tavsiye vereceğim. Ve. Tavsiye ederseniz. İyi ol. İşe yaramadı, sattı.
Önce. Kahvenizi geliştirmeniz için. Ama. Çok dikkatli olun. Ne istersen ne.